Yaklaşık mahallenizde kaç tane biberci var muhtar? Üretici olarak.
Üretici olarak yaklaşık %80'e biber yapmakta yani. Arazisi olanlar %80'i Mahallemizde.
%80'i biber yapıyorsunuz.
Evet.
Hep biberci döndünüz.
Evet.
Yani biberin o zaman kaledeki ana merkezi burası oluyor, değil mi?
Evet.
Bütün dünyaya tanıtacağız. Bu çalışkan memleketin ürettiği bu biber Allah'ın izniyle ilçemizin bütün dünyada örnek bir nimeti olacak.
Peki muhtar, biberi nerelere pazarlıyorsunuz?
Bizim kale biberimiz Muğla, Aydın, Denizli, genellikle İzmir'e kadar gidiyor bazı şartlarla göre.
Evet.
Yetti mi?
Biberin taşırken omuzunu aldığın anda avuracağım, indireceğim, indireceğim, yatık şekilde koyacağım.
Kırılmaması için diyorsunuz.
Kırılmaması.
Biber çok hassas biliyorsunuz, kale biberi, öyle mi?
Evet. Gevrek olur, çatır çatır patlar. Ondan.
Gayret göstermiş olan her kim varsa ben yürekten teşekkür ediyorum. Başta belediye başkanımız olmak üzere buna inanıp güvenip burada standlarını açan, üreten o güzel insanlara da teşekkür ediyorum. Bakın fabrikasyon bir üretim de yapmamışlar. Özenmişler, alın teri dökmüşler. Yani yüreklerini ortaya koymuşlar. İnşallah hep böyle olsunlar. Hep böyle yüreklerini ortaya koyarak ürünlerini ve üretimlerini yapsınlar. Rabbim bu coğrafya...
Beri başladık başlattığı mesleğimiz 23 yıldan beri Kale biberinin Türkiye ve dünyaya tanıtılması için her geçen gün gelişerek devam etmektedir.
Bu biberler her gün topluyor musunuz?
Bazı zamanlar topluyoruz.
Bazen topluyorsunuz. Topladığınız biberler nereye gidiyor?
Müşterilere.
Müşteriler geliyor mu buraya yoksa siz götürüyorsunuz?
Bazı zaman biz götürüyoruz, bazı zaman müşteriler kendi geliyor.
Peki bu sene kale pazarında yüksek bir revanş var. İnsanlar sabahtan baktım 6'da geliyorlar. İlk sabahın karanlıklarında. Sizin köyden gelen biberleri özellikle kapışıyorlar. Bunun sebebi nedir?
Bizim kale biberinin acı veya tatlı olması, biraz vitamin C vitamini fazla olması.
Kale biberi mi bu?
Kale biberi.
Turşuluk mu?
Turşuluk.
Acı mı tatlı mı?
Bu hayat bildiği kale biberi. Bazen
Kale biber üretimi gerçekten geçen yıla nazaran belli bir miktar artış gösterdi. Rekoltede gerçekten üreticimizi memnun edecek düzeyde artış var. Tabii bu sadece rekolte artışı anlamında değil, işte pazardaki fiyatlanması açısından da üreticimizi memnun eder bir seviyede şu anda.
Her zaman kale tüm Denizli'de ilçeler içerisinde hep birinciliği aldı ve hak ettiğini aldı ve hak ettiğini de vermiştir. Bunun olarak kale ne istiyorsa her zaman vermeye hazırız.